Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz gibi Squad Buster ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani Squad Buster arkadaşlar gelişmelerini arkadaşlar son verilecek. Yani Squad Busters'ın geleceği hakkında şu anda. Evet. Yani arkadaşlar üzücü bir haber arkadaşlar. Yani son etkinlik bu olacak arkadaşlar. Geliştirme süreci sona eriyor arkadaşlar. Son güncelleme Aralık'ta yapılacaktır arkadaşlar. Yok burada. Yani Squad Buster arkadaşlar yani son veriliyor. Bu yüzden de biraz da üzgün değilim, üzgünüm arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar biz yani Squad Buster ilk açıldığı zamanlar, evet. O zamanlar ben YouTube'a atmıştım. Kanalımda video yüklemiştim Squad Buster'la ilgili arkadaşlar. Oyun oynamıştık. Şimdi onu sağ üstte koyarım arkadaşlar. Şu videoyu arkadaşlar. Bu videoda izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda Squad Buster neden kapandı? Yani kapanmasının nedenlerini nasıl buluyorum? Tabii benim kişisel bakışım arkadaşlar. Sizin kişisel bakışınız arkadaşlar bir şey diyemem. Bu sezonu alalım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Neyle başlayalım? Hesaplaşmayla başlayalım arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar. Squad Buster'a bayağı güncellemeler geldi. Hatta arkadaşlar Optimus Prime ve Sonic güncellemesi ortaklığı bile gelmişti arkadaşlar. Bak şurada şu an arkadaşlar Sonic yerinin haritası çıktı arkadaşlar. Evet. Burası. Şöyle. Çok açık bir net bilmiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bilmiyorum. Ama açıklamaları yazarım arkadaşlar. Araştırıp bulursam yazarım açıklamaları arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. Bayağı bir güncellemeler geldi arkadaşlar. Squad Buster videosu çekmeyeli bir yıldır oldu arkadaşlar. Bir yıl oldu. Bayağı yani üzerinden bayağı geçti. Ondan sonra arkadaşlar yani şöyle krallıklar geldi. Gerçekten arkadaşlar şu iki ortaklık ile kaç harfim lan? Yani şu iki ortaklık ile oyunu Ortaklık ile oyunu şey yapan,
Konuş artık.
oyunu geliştiren gerçekten arkadaşlar gelişmişti ama yani çok da biliyorum, çok da yani arkadaşlar bir gelişme sağlayamamıştı arkadaşlar. Sağlanmamıştı. Burada bot mu? Tamam, şunu alalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar nasıl diyeyim? Supercell oyunları yani Clash Royale var, Clash of Clans var arkadaşlar. Hay Day var, ondan sonra bir tane daha da oyun var arkadaşlar. Ama Squad Busters'ın böyle olması çok kötü oldu arkadaşlar ilk öncelikle. Bana nedense arkadaşlar gereksiz geldi. Yani ne güzel oynuyorduk arkadaşlar. Yani Squad Busters'ın arkadaşlar şeyi de Paula. Evet. Yöneten de Paula arkadaşlar, biliyorsunuz. Paula da hani bize gelebilir diye, yani Brawl Stars'a gelebilir diye açıklamalar da yapılıyor. Yani Brawl Stars Dani sonra Marzio. Kaçalım en iyisi buradan. Kaçalım, kaç. Kaç. Kaçalım. Onlar şu anda Brawl Stars ekibinde ya arkadaşlar. Öyle bir açıklama da var arkadaşlar. Başka yani bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl olacak arkadaşlar bu? Bana göre arkadaşlar gereksiz yani. Biliyorum şu an diyeceksiniz arkadaşlar. Nasıl bir gereksiz? Zaten oyun hiç yükselişi olmadı. Yani oyun başladığında tabii ki de güzel bir sonuç elde etmişti ama yavaşça gerçekten düşüyor diye yani diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda haklısınız ama yani bir oyun, Allah Allah, kaç kaç. Bir oyun yani açılıyor ama neden kapanıyor? Adam kapanacaksa niye açılıyor yani? Yani oyun neden böyle böyle duyuruluyor? Doğru değil mi arkadaşlar? Önceden bunları yapsalar hak veririm. Çünkü böyle arkadaşlar açıklama videosu geldi arkadaşlar kanala. Umarım beğenmişsinizdir. Bir tur oynadık. Tamam şimdi. Lan biz mi kaldık? Güzel. Biz kazandık arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kutuyu da açalım. Bir el daha atalım arkadaşlar. Bir türlü oynayıp da olmaz. Şans. Evet, böyle kutular da getirmişler arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bayağı karakter. Burada arkadaşlar Tails var. Sonra Knuckles var. Yani yeni karakterler de geldi. Galiba Frank gelmiş miydi? Frank yani bilmiyorum. Biz o zamandayken alalım. Yani Squad Buster bütün Supercell oyunların birleşimi gibi. Super Plus pasımı etkinleştir. Etkinleştirdik mi? Arkadaşlar neden böyle bir şey oldu? Neden böyle bir şey oldu ki? Bir dakika. Arkadaşlar yani böyle bir şey neden oldu? Normalde bu Super Pass'ler arkadaşlar elmasla alınıyordu ama benim bir tane şeyim var. Arkadaşlar yani oyun hem geliştirmeye son verildiği için de olabilir. Parayla nasıl? O zaman istediğimiz gibi para kasalım, 10.000 para. Ondan sonra o bütün Brawl Pass'leri, yani bütün şeyleri alalım. Yani arkadaşlar doğru değil mi? Saçma geldi bana. Bunda da bir şey vardır illaki arkadaşlar. Ben şey için düşünüyorum. Squad Buster bu aralar bu sonuç geliştiği için. Arkadaşlar var mı? Bilmiyorum. Ben de oynamıyorum ama sen cidden bilmiyorum. Tuhafıma geldi arkadaşlar yani. Bu elmaslaydı hatırladığım kadarıyla. Yorumlara yazmayı unutmayın. Barbar. Tamam şunu öldür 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 öldür. Öl. Öl. Öldü. Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi. Arkadaşlar. Normalde ben arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu getirecektim. Güzel bir Brawl Stars videosu planlıyorum. İnşallah olursa planladığım şey. Ya biliyorsunuz ki sınavlarımız da var herkesin olduğu gibi. Sınavlarla dolayı küçük video getirdim böyle arkadaşlar. Kısa oldu biliyorum. Hiç karışmayalım ya. Hiç karışmayalım. Bir de çiğner. Tamam, karışalım. Ben dedim size. Ama arkadaşlar yine de böyle boş bırakmayın kanalları. Shortslarla tabii olmaz. Yani shortslarla olmadığını bildiğim için video olarak da gönderdim. Bir de yani bu haberi duymuşuz. Neden video olarak göndermeyelim? Değil mi? Tamam. Arkadaşlar bir de ara tatile de az kaldı yani şurada. Çok da değil. Bir hafta falan kaldı. Ara tatilde efsane şeyler seni bekliyor. Bu ara tatilde bayağı bir planlarım var arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hedefimiz 2000 abone bak. Ramak kaldı. 1850'deyiz arkadaşlar. Niye öyle canımız azaldı? Biz en iyisi kaçalım şuradan. Burası eskiden hemen daralmıyordu. Çünkü burası bu tek hesaplaşma burada olduğu için. Brawl Stars'ta. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu en az şöyle çok istemiyorum arkadaşlar. Şöyle 6 like gelse çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz. Atarsanız da sevinirim. Atmazsanız da neyse. Destek, abone olarak da destekte bulunmuş olursunuz. Yan kanalımda açıklamaya koyarım. Lan beni ne istiyorsunuz? Hayır. Öldüm. Tamam arkadaşlar şimdi bunu da alalım. Ender. Gel. Gel. Hayır. Tamam. Evet. Dynamite'a bitirdim ben. Evrim olayı da çok iyiydi arkadaşlar yani. Ultimate bir sürü karakterin şu şeyin arkadaşlar. İlk defa Squad Busters oyunu eklemişti. Çok güzeldi arkadaşlar yani. Böyle bir şeyin sonuç böyle bitmesini istemezdim Squad Busters'ın.
Şöyle açalım. Bu ne? Tamam. Şimdi. Arkadaşlar Brawl Stars'ta kulübümüze katılarak da destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzde oyunlar yani etkinlikler yapıyoruz arkadaşlar. Etkinlikler derken oyunlar oynuyoruz, kupalar kasıyoruz arkadaşlar. Bu hafta yani bu sınav haftalarına tabii çok aktif değilim Brawl Stars'ta da arkadaşlar. Ama elimden geleni ne yapıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. O zaman videomuz da bu kadardı. Beğenmişsinizdir inşallah. Sizleri çok seviyorum canlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Kendinize dikkat edin. Ve kanalımıza abone ve like atmayı da unutmayın. Bu videoya en az böyle 6 like gelirse çok sevinirim. Yan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Kendinize iyi bakın. Sizi yürekten seviyorum. Görüşürüz canlar.